Günaydın. Müsaade edersen. Ne var yiyecek sende?
Hoş geldiniz. Peynir, domates, yumurta, ekmek.
Ne demek peynir, domates, yumurta, ekmek? Kahvaltı yani. Şişko. Ne bakıyorsun öküz? Kahvaltı yapıyorsun. Neler var malzemelerin say.
Beyaz peynir, domates, yumurta, zeytin, ekmek.
Beyaz peynir, domates, yumurta, zeytin, ekmek. Bu mu kahvaltı? Bu mu yemek yapmak? Yemek yapmak her şeyden önce rafine, sakin, huzurlu, sofistike, eleve, bambaşka bir şey. Bu ne senin yaptığın? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sıcak suyla kaynatayım mı kafanı? Ha? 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 Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu yumurta. Gördün mü öküz? Bu ne? Bu. Aç elini. Aç elini. Bu, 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 bu. Bu yumurta niye kırılmıyor? Aç bu yumurtayı. Aç bu yumurtayı. Aç bu yumurtayı aç. Bu yumurta niçin kırılmıyor? Bak, bak, bak yumurta böyle kırılır. Öküz şişko. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Senin kız kırayım mı kafanı? Sıcak tosta. <laughs> İşte yemek böyle yapılır. Gel buraya gel. Gel buraya. Bu ne? Bu yemek yemek mi bu? Bu yemek yemek mi? Seni tost yapayım mı seni? Ha? Seni tost yapayım mı böyle? Ye bunu. Ye bunu. Ye bu tostu ye. Bu tostu ye öldürürüm. Bu tostu arasına zeytin koy. Tostun arasına zeytin koy. Ye. Ye. Al. Al. Senin o gözlerini oyar. Gözlerine bu zeytinlerden koyarım senin. Bu ne ha? Bu ne? Bu ne? Bak. Bak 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 ne güzel durdu bak. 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 Bir daha kahvaltı böyle yapılacak. Arasına da domates koy böyle. Her neyse yiyecek bir şey yokmuş burada. Bir daha böyle yemek yapılmayacak.